Merhaba arkadaşlar. Dersimiz fizik. Sınıf on. Konu aynalar, ışığın kırılması. on soru, on çözüm. Neler öğreneceğiz? on soru, on çözümü öğreneceğiz. Sevgili arkadaşlar, videomuzun ihtiyaç ve istek üzerine çekiyoruz. Aynalarla ilgili beş soru ve beş çözüm, ışığın kırılması ile ilgili beş soru ve beş çözümü bu videomuzda göreceğiz. Konu anlatımını Optik bir, Optik iki, Optik üç videolarında bulabilirsiniz. Ayrıca optikle ilgili örnek soru çözümlerini T T fizik deneme sorularında bulabilirsiniz. Şimdi sorularımızı görelim. İlk önce soruları görelim. Siz çözmeye çalışın. Sonra birlikte çözümünü bulalım. Birinci sorumuz uzun bir soru. Aynalarla ilgili bir soru. İkinci sorumuz böyle bir soru. Üçüncü sorumuz çukur ayna ile ilgili bir soru. Dördüncü sorumuz tümsek ayna ile ilgili bir soru. Beşinci sorumuz aynaların ortak özelliği ile ilgili bir soru. Işın kırılması ile ilgili bir, bir soru. Evet. Işın kırılması ile ilgili ikinci sorumuz. Işın kırılması ile ilgili üçüncü sorumuz. Işın kırılması dördüncü sorumuz. Işın kırılması beşinci sorumuz. Şimdi soruları gördük. Beraber çözümlerimizi yapalım. Birinci sorumuz şöyle. Uzun bir soru. Sevgili arkadaşlar, soru çözümlerine geçmeden önce şunu açıklayayım size. Ee, bir soru yeni nesil soru olsun veya e, eski sorulardan olsun. Sorular çözümünden önce temel kavramları bilmeniz isteniyor. Özellikle e, önemli sınavlarda bu kavramları size soruyorlar. Çok ayrıntılı üst düzey bilgi sormuyorlar. Ayna ise aynanın temel kavramları, e, kırılma ise kırılmanın temel kavramları ile ilgili soru soruyorlar. Genelde uzun sorular da kolay oluyor. İnceleyin birinci soru. Bir fizik öğretmeni kavramları daha iyi anlatabilmek için sınıfta bir oyun oynatıyor. Oyun kuralları şunlardır. Bir öğrenci aklında bir kavram tutar. Diğer öğrenci söz alan kişi nesi var diye sorar. Öğrenci kavramla ilgili bir ipucu verir. Kavram tahmin edilir. Doğru cevap bulunmazsa tekrar bir öğrenci aynı soruyu sorar. Nesi var? Üç soru sonrası yanıt bulunamazsa kavramı aklında tutan bu turu kazanır. Örnek oyunu inceleyelim. Öğrenci, aynalarla ilgili bir kavramdır. Sınıf, nesi var? Öğrenci, bir nokta ile gösterilir. Sınıf, tahmini yok. Nesi var diye soruyor tekrar. Öğrenci, yansıtıcı yüzeyi bir kürede elde edilen aynalarda bulunur. Sınıf, odak noktası.
Yanlış cevap. Nesi var? Öğrenci ayna yüzeyinin tam orta noktasıdır. Sınıf nokta nokta. Bu oyuna göre sınıf hangi cevabı verirse doğru yanıtı bulunmuş olur. A. Merkez, B. Tepe noktası, C. Odak noktası, D. Asal eksen, E. Yansıtıcı yüzey. Sevgili arkadaşlar, soru uzun ama çözümü çok basit. Şimdi ipuçlarına bakalım. Aynalarla ilgili bir kavram demiş. Bir nokta ile gösterilir demiş. Üçüncü ipucuya dikkat edin. Yansıtıcı yüzeyi bir küreden elde edilen aynalarda bulunur. O zaman e, ya tümsek ayna ya çukur aynada olan bir şeymiş. Diğer ipucu ayna yüzeyinin tam orta noktasıdır. Ayna yüzeyinin tam orta noktası demek tepe noktası bu noktada bulunur. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olmaktadır. Bu soruda size e, aynalarla ilgili kavramları soruyor soru. Aslında bu kadar uzun sorunun çok basit cevabı. Aynalarla ilgili temel kavramlar. Merkez e, yansıtıcı yüzeyin tam orta noktası, e, yani kürenin orta noktası merkezdi. Tepe noktası yansıtıcı yüzeyin orta noktası. Odak noktası e, paralel ışınların e, aynadan yansıttıktan sonra birleştiği, kesiştiği noktaydı. Asal eksen e, e, şeyde kürenin e, aynanın tam ortasına çizilen eksendi, çizgiydi. Yansıtıcı yüzeyde kürenin iç yüzeyini veya dış yüzeyindeki ifadeyi belirtmekteydi. Evet, ikinci sorumuz da şöyle. Bir öğrenci O ekseni etrafında dönebilen düzlem aynaya I ışık ışınını gönderdiği durumu çiziyor. Bir ışın var. I ışını, aynamız burada. O noktasının etrafında dönebilmektedir bu ayna. Öğrenci I ışık ışınının kendi üzerinde yansıyabilmesi için düzlem aynayı hangi yönde kaç derece döndürmelidir? Sorumuzu da şu ifade önemli. Kendi üzerinden yansıyabilmesi için. Sevgili arkadaşlar, şuraya çizelim. Bir düzlemimiz var. Düzlemimize ışık, ışık geldiği zaman, I ışını geldiği zaman kendi üzerinde yansıyorsa o zaman şu dik açıdır. Yani düzlemle ışın birbirine dik olması lazım. Bunu sorumuza uyarlarsak biz aynamızı, gelen ışınımız böyle, aynamızı e, buradan biraz şöyle çizersek, yani şu tarafa getirirsek aynamızı, o zaman o zaman bizim ne tarafa döndürmemiz lazım aynamızı? İki yönünde döndürürsek ne kadar döndüreceğiz? Şurası altmış derece. Buranın doksan olabilmesi için otuz derece Aynen bu ucu yukarı kalkması lazım. Bu ucu da aşağıya. O zaman iki yönünde otuz derece olması lazım. Doğru cevabımız B şıkkı olur. Diğer soruya bakalım. üç. Bir I ışık ışının çukur aynadaki davranışı aşağıdaki gibidir. D doğrusu bulunduğu açının açıortayıdır. Noktalar arası uzaklık eşit olduğuna göre bir. Aynanın merkezi L noktasıdır. iki. Odak noktası M N arasındadır. üç. N noktası aynanın tepe noktasıdır. Yargılarında hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, çukur aynada ışığın davranışlarını temel çizimleri konu anlatımında inceleyebilirsiniz. Işığı gönderdik. Işık ışığını gönderdik. Bu şekilde yansımış. Bunun tam ortadan çizilen, yani bu açının açıortayı olan çizgimiz asal ekseni L noktasını kesiyor. Bu noktaya merkez diyoruz. Merkez. O zaman L noktası aynanın merkezi. Peki bu merkezse odak noktası neresi oluyor? Bunun tam orta noktası. Bakın bir, iki, üç. üçün yarısı bir buçuk. M N arasında odak noktası oluyor. iki de doğru. Üçüncüsü N noktası aynen tepe noktası. Hayır. N noktası tepe noktası değil. Şurası tepe noktası olur. O zaman doğru cevabımız bir ve iki olur. L merkez açıortay dediği için e, M N arası odak noktası. Bu da doğru. Bunlar doğru. Doğru. Üçüncüsü N tepe noktası değil. O zaman doğru cevabımız D şıkkı olmaktadır. Diğer sorumuzu çözelim. Dördüncü soru. Bir çocuk annesine sürpriz yaparak hediye paketini masasına bırakıyor. Bu çocuk masadaki tümsek aynayı fark ediyor. Hediye paketinin görüntüsü dikkatini çekiyor. Hediye paketinin şekli küptür bu arada. Onu vermiş. Hediye paketinin görüntüsü aşağıdaki hangisi gibi olmalıdır? Sevgili arkadaşlar, tümsek aynadaki görüntü e, arkada e, ben bundan küçük e, oluyordu. Bunun için çizimimiz şöyle olacak. Şu parçayı şu parçayı şu gösterdiğim şu uzunluğu, dik uzunluğu buraya aldığımız zaman bu biraz kısa ve aynaya biraz yakın olacak. Şurada şöyle çizeceğiz. Yani şöyle diyelim. Aynamız şöyle. Şu da asal eksenimiz. Şimdi buradaki çubuğu uzunluğu biraz kısa ve aynaya yakın alıyorum. Buradakini yakın olanı biraz uzağa, biraz daha şu hediye paketi şöyle. Şuradaki çubuğu çizdim görüntüsünü. Şuradaki çubuğun görüntüsü aynaya yakın olduğu için biraz uzakta olacak. Şurası şöyle kısa, daha kısa olacak. Şunlar da şöyle aynadaki görüntüsü şöyle birleşmiş olur. O zaman şöyle bir şeklimiz çıkar. Sorumuzun cevabı ne olur? B şıkkı olur.
Sevgili arkadaşlar, beşinci soruya bakalım. Bir öğrenci aynaların özelliklerini daha iyi kavrayabilmek için aşağıdaki Venn şemasını çiziyor. Şema içlerine de özellikleri yazıyor. Çukur ayna, tümsek ayna, düzlem ayna. Bir tane özelliğini de yazıyor. A noktasında yansıtıcı yüzeyi kürenin iç yüzüdür diyor. Şemaya göre B noktasına aşağıdaki özelliklerin hangisi yazılabilir? Bakalım. A. Cisimle görüntü arasında sağ sol tersliği vardır. Bu sadece düzlem aynaya ait bir özelliktir. G noktasına yazılır. Bu olmaz. B. Cismin aynaya uzaklığı ile görüntünün aynaya uzaklığı her zaman eşittir. Her zaman eşitse gene G noktasına yazılabilecek bir özelliktir. C. Görüntü ayna arasında ve sanal olarak oluşur. Ayna arkasında ve sanal olarak oluşur. Buna yine G'ye veya F'ye de yazabiliriz. D şıkkı üzerine düşen paralel ışınların toplandığı nokta odak noktasıdır. İşte doğru cevabımız bu. Yani B noktası çukur ayna ve tümsek aynanın ortak özelliğinden bir tanesi bu. B noktası bunu yazabiliriz. Üzerine düşüren paralel ışınların toplandığı nokta odak noktası olur. O zaman doğru cevabımız Denizli olmaktadır. E şıkkına bakarsak, bakarsak cisim nerede olursa olsun görüntü ayna arkasında ve düzdür diyor. Bu da C noktasına yazabileceğimiz bir özellik. Doğru cevabımız D dedik. Evet, altıncı soru. Bir metre derinliğinde içi su dolu havuzun yanında elinde bilyeler bulunan bir çocuk var. Bu çocuk elindeki bilyelerden bir tanesini havuza düşürüyor. Çocuk havuzdaki bilyeyi hangi konumda görür? Sevgili arkadaşlar, burada su, içi su dolu diyor. Şimdi havuzun üzerinde, yani çocuğun bulunduğu ortam hava. Burası su. Havadan suya baktığın zaman ışığın kırılmasından dolayı ne olur? E, bilye olduğu yerde değil, biraz yukarıda gözükür. Yani şöyle çizelim. Bilye asıl burada ama görüntümüz biraz yukarıda olur. Görüntü. Görünen, görünen, görüntü. Bilyemiz aslı burada, burada gözükür. Yani bizim şurası bir metreymiş. Yani yüz santimetre ise şunun bulunduğu nokta şurada seksen santimetre, seksen santimetre olur. Ama şu hizayı, e, şu hizayı sıfır dediği için aşağıya doğru eksi olarak işaretini koyacağız. Konumumuz eksi seksen. Eksi, eksi seksen, eksi doksan da olabilir ama seçeneklere baktığımız zaman en önemli cevabımız ne olur? C, C seçeneği olur. Eksi seksen. Buradaki bilgimizi bir daha hatırlayalım. Ee, az yoğun ortamda çok yoğun ortama baktığım zaman cisim olduğu yerden biraz daha yakın gözükür.
Bulunduğu yerden biraz yukarı gösteriyor. Daha yakın. Bakan kişiye daha yakındır. O zaman cevabımız C şıkkı olur. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. İki arkadaş fizik dersi çalışırken şöyle bir yöntem deniyorlar. Her ikisi ışık ile ilgili bir kağıda resim çizip birbirlerinin çizimleri ile ilgili açıklamada bulunacaklar. Arkadaşların birisinin resmi şöyledir. Bir resim çizmiş. Diğer arkadaşların resim ile ilgili açıklamalardan hangisi yanlıştır? Theta bir gelme açısı. Doğru mu? Doğru. Theta iki kırılma açısı. Doğru. Alfa sapma açısı. Doğru. D ışık ışını hava ortamından gelip su ortamına iletiliyor. Doğru mu? Havadan geliyor, su ortamına iletiliyor. Oklara baktığımız zaman doğru. E seçeneği ışık ışını çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmiştir. Sevgili arkadaşlar, havadan suya geçtiğine göre az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiştir. Bu yanlış E seçeneği. Eğer biz, biz bunu havanın az yoğun veya suyun çok yoğun olduğunu bilmiyorsak şuradan bulabiliriz. Ee, bir ışık ışını az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerse normale yaklaşarak ilerler. Buradan da şu çizimden de bunu anlayabiliriz. O zaman E seçeneği tam tersi söylediği için yanlıştır. Sekizinci soru. Bir karikatürist elindeki kağıda koşan bir çöp adam çiziyor. Sonra bu kağıdı içi su dolu şişenin arkasına yerleştirip ön taraftan çizimine bakıyor. Çöp adamın koşu yönünün değiştiğini görüyor. Bakın bir çöp adam şişenin arkasına geçiriyor. Koşu yönünün değiştiğini görüyor. İçi su dolu şişe. Karikatüristin karşılaştığı bu durumu ışığın hangi davranışı ile açıklayabiliriz? Kırılma, girişim, yansıma, gölge, fotoelektrik olay. Sevgili arkadaşlar, burada e, görme olayını bir hatırlayalım. Karikatürist bu ön taraftan bakıyor. Baktığın zaman bunu e, normalde böyle görürken araya bir su giriyor ve ters yönde görüyor. Şimdi ışık ışını kağıttan gelecek. Kağıdın e, kağıt arkada olduğu için arkadan gelecek. Buradan ışığın içinden geçecek. Işık pardon suyun içinden geçecek. Geçtikten sonra tekrar havaya gelecek. Ha, havadan da göz, göze gelecek. Karikatürün gözüne. Bu durumda ne yapmış oldu? Havadan suya, sudan tekrar havaya geçerken bir kırılmaya uğramış oluyor. Kırılma. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Işığın kırılması. Dokuzuncu soru. Günlük yaşamda karşılaştığımız bir. Sıcak havalarda cisimlerin yüzeyin altındaymış gibi gözükmesi. iki. Fiber optik teknoloji sayesinde tıpta endoskopi işlemiyle iç organların görüntülenmesi. üç. Sıcak havalarda sürücülerin asfalt yolu ıslakmış gibi görmesi. Olaylardan hangileri ışığın tam yansıma özelliği ile açıklanabilir? Sevgili arkadaşlar, bu üç olay da tam yansıma ile ilgilidir.
Ee, tam yansımayı şöyle kavram olarak hatırlarsak, çok yönlü ortamda az yönlü ortama e, ışık ışını gönderildiğinde ışık ışını az yönlü ortama geçmeyip de yansıdığı duruma tam yansıma olayı oluyor. E, bir ve üç olayında serap olayıdır. E, ve bu olay gerçek gerçek olmayan bu olay ışığın e, tam yansıması sonucu bu şekilde bize gözükür. İkinci olayda e, fiber optik kablolarda e, bilgilerin ışık hızına yakın bir hızla iletilmesi e, yine tam yansıma olayıyla ilgilidir. Yani doğru cevabımız bir, iki, üç hepsi tam yansıma olayıyla ilgili günlük yaşamda karşılaştığımız durumlar. onuncu soru şöyle. Bir araştırmacı tek renkli bir ışınını aynı alfa açısıyla kırıcılık indisleri ve kalınlıkları farklı paralel yüzeyli, yüzeyli saydam ortamlardan şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki gibi geçirerek en son ortamdan sırasıyla teta bir, teta iki, teta üç açılarıyla çıktığını gözlemliyor. Araştırmacının ölçtüğü teta bir, teta iki, teta üç açılarının büyüklüklerinin karşılaştırması aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Yani şu açıları soruyor. Teta bir, teta iki, teta üç. Sevgili arkadaşlar, şimdi aradaki e, indislere bir bakalım. N bir, N iki, M beş demiş. N bir, N iki, N üç, N beş, N bir, N iki, N üç, N dört, N beş. Bakın ilk ortamla son ortamın kırıcılık indisleri aynı. Aradaki ortamların indisleri bir N iki var, N iki, N üç var, N iki, N üç, N dört var. Ee, sevgili arkadaşlar, paralel yüzeyli e, iki or, paralel yüzeyli ortamlardan ışık ışının geçmesi durumunda biz şunu biliyoruz. E, aradaki ortam bir tane, iki tane veya üç tane farklı indisli olsun. Sonuçta N beşten çıkacak olan ışının açısı her durumda aynı olur. Yani gelen açı alfa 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 olduğu için çıkan açılarda kırıcı indisi de aynı olduğu için çıkan ortamda teta bir, teta iki ve teta üçe eşit olacaktır. Teta bir, teta iki, teta üç. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği olmaktadır. Bu dersimiz burada bitmiştir. İyi günler arkadaşlar.